Bugün sizinle birlikte AVM'ye gidiyoruz.
Hadi. Aferin sana.
Ama abone olmayı unutmayın. Beğenin beni. Ben AVM'ye.
Hadi gel bakalım.
Hediye almaya.
Evet, hadi bakalım. Hangisi güzel? Beğendin mi onu? Apo beğenir mi sence onu? He? Siyahına bak bir de. Siyah tişörte bak. Şuna. Bak. Güzel mi? <laughs> Gidiyoruz.
Evet.
Aldın mı hediyelerini Mercan? Hadi bakalım.
Anne tam taş.
Unicorn'u mu beğendin? Bak bakalım hangisini beğeneceksin. Ne? Rapunzel saçı mı elindeki?
Evet.
Beğendin mi?
Evet. Bak.
Tamam.
Çok yakışıyor.
Tamam. <laughs> Kulaklarına da bakalım. Göster kulaklarını. Aç saçlarını. Küpelerini de beğendin mi? Çok güzel oldu. Diğer tarafa da bakayım. Bana göster bana. Aferin aşkıma. Çok güzel oldu.
Bir daha görüşürüz. Bye bye.